Avrupakent GYO halka arz oluyor. Avrupakent Gayrimenkul halka arz ne zaman ve kaç lot verir? Avrupakent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ halka arz başvurusu Sermaye Piyasası Kurulu, SPK, tarafından onaylandı. Hisse fiyatı 55,08 olarak açıklanan Avrupakent GYO halka arz 100 0000000 lot satışı yapacak. Yatırım yapmayı düşünenler için Avrupakent GYO halka arz ne zaman, kaç lot verir ve katılım endeksine uygun mu? Sorularının yanıtlarını haberimizde bir araya getirdik. İşte, Outbibist kodlu Avrupakent GYO halka arz detayları. Avrupakent GYO halka arz ne zaman? Avrupakent GYO halka arzında talep toplama tarihleri 13, 14, 15 Aralık olarak açıklandı. Şirket 3 iş günü süreyle bireysel yatırımcılara eşit dağıtım yöntemiyle talep toplayacak. Avrupakent GYO hisse fiyatı ne kadar? 1 Türk Lirası nominal değerli payların 55 Türk Lirası 8 kuruş sabit fiyat üzerinden satışa sunulacağı halka arzda paylar bireysel yatırımcı ve şirket çalışanlarına eşit dağıtılacak. Ayrıca ek pay satışı yapılmayacak. Avrupakent GYO kaç lot verecek? Avrupakent GYO toplamda 100 milyon Türk Lirası nominal değerli payları, bireysele ve şirket çalışanlarına eşit şekilde pay başına 55,08 TL'den dağıtılacak. SPK bülteninde yer alan bilgilere göre Avrupakent GYO'nun halka arzında, şirketin mevcut ortaklarından, Artaş İnşaat Sanayi ve Ticarete ait 23 milyon 621 bin 365 Türk Lirası, Süleyman Çetinsaya'ya ait 11 milyon 310 bin 12 Türk Lirası, Gökhan Çetinsaya'ya ait 32.286 Türk Lirası, Nurcan Çetinsaya'ya ait 32.286 Türk Lirası ve Serhan Çetinsaya'ya ait 4.051 Türk Lirası nominal değerli C grubu payların satışı gerçekleştirilecek. Dağıtılacak pay miktarı, olası. 2-1 milyon katılım 38 lot, 2093 Türk Lirası. 2-5 milyon katılım 32 lot, 1762 Türk Lirası. 2-9 milyon katılım 27 lot, 1487 Türk Lirası. 3-3 milyon katılım 24 lot, 1321 Türk Lirası. 3-7 milyon katılım 22 lot, 1211 Türk Lirası. 4-1 milyon katılım 20 lot, 1101 Türk Lirası. 4-5 milyon katılım 18 lot, 991 Türk Lirası. 4-9 milyon katılım 16 lot, 881 Türk Lirası. Avrupakent GYO katılım endeksine uygun MU. Avrupakent GYO katılım endeksine uygun bir halka arzdır. Avrupakent GYO hangi bankalarda var? A1 Capital Menkul Değerler AŞ. Ata Yatırım Menkul Kıymetler AŞ. Acar Menkul Değerler AŞ. Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler AŞ. Akbank TH. Ak Yatırım Menkul Değerler AŞ. Albaraka Türk Katılım Bankası. ALB Yatırım Menkul Değerler AŞ. Alnus Yatırım Menkul Değerler AŞ.
Alternatif Yatırım Menkul Değerler AŞ. Anadolu Yatırım Menkul Değerler AŞ. Aktif Yatırım Bankası AŞ. Bizim Menkul Değerler AŞ. Burgan Yatırım Menkul Değerler AŞ. Deniz Yatırım Menkul Kıymetler AŞ. Denizbank AŞ. Dinamik Yatırım Menkul Değerler AŞ. Garanti Yatırım Menkul Değerler AŞ. Garanti Bankası AŞ. FIBA Banka AŞ. Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ. Global Menkul Değerler AŞ. Halk Yatırım Menkul Değerler AŞ. Halk Bankası AŞ. ICBC Yatırım Menkul Değerler AŞ. ING Menkul Değerler AŞ. Investaz Yatırım Menkul Değerler AŞ. Info Yatırım Menkul Değerler AŞ. İntegral Yatırım Menkul Değerler AŞ. İş Yatırım Menkul Değerler AŞ. İş Bankası AŞ. Investaz Yatırım Menkul Değerler AŞ. Marbaş Menkul Değerler AŞ. Meksa Yatırım Menkul Değerler AŞ. Osmanlı Yatırım Menkul Değerler AŞ. Odea Bank AŞ. Oyak Yatırım Menkul Değerler AŞ. Pay Menkul Değerler AŞ. Phillip Capital Yatırım Menkul Değerler AŞ. Piramit Menkul Kıymetler AŞ. Prim Menkul Değerler AŞ. TUNB Finans Yatırım Menkul Değerler AŞ. TUNB Finans Bank AŞ. Sanko Yatırım Menkul Değerler. Şeker Yatırım Menkul Değerler AŞ. Şeker Bank AŞ. Tacirler Yatırım Menkul Değerler AŞ. TEB Yatırım Menkul Değerler AŞ. TEB AŞ. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ. Rive Yatırım Menkul Değerler AŞ. Turkis Yatırım Menkul Değerler AŞ. Türkiye Finans Katılım Bankası AŞ. Turkis Yatırım Menkul Değerler AŞ. Ünlü Menkul Değerler AŞ. Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler AŞ. Yapı ve Kredi Bankası AŞ. Vakıf Yatırım Menkul Değerler AŞ. Vakıflar Bankası AŞ. Yatırım Finansman Menkul Değerler AŞ. Ziraat Yatırım Menkul Değerler AŞ. Ziraat Bankası AŞ.